Dolmabahçe Sarayı'nın önünde silahlı saldırı yapacağı iddia edilen bir kişi yakalandı. Ayrıntılar henüz elimize ulaşmış değil ama sarayın önündeki hareketlilik ekranlarınıza yansıyor. Cihan Haber Ajansı'nın bir haberi, bir iddiası. Bir kişi otomatik silah ve bombayla yakalandı. Dolmabahçe Sarayı'nın önünde, işte ekranlarınıza geliyor görüntüler. Zannediyorum ki şu görüntülerde o kişi yakalanmaya çalışılıyor. Zanlı yerde, oradaki hareketlilik ve yoğun güvenlik önlemi de ekranlarınıza yansıyor. Evet, orada güvenlik görevlileri, polisler otomatik silah ve bombayla yakalandığı iddia edilen kişiyi kıskıvrak tutmuş görünüyorlar. Cihan Haber Ajansı'nın bir iddiası, bir haberi ekranlarınıza getiriyoruz. Dolmabahçe Sarayı'nın önündeyiz. Bu görüntüler oradan, İstanbul'un en işlek caddelerinden biri Dolmabahçe Sarayı'nın önü ve işte orada otomatik silah ve bombayla yakalanan bir kişi olduğu iddiası Cihan Haber Ajansı tarafından haberleştirildi. Ekranlarınıza getiriyoruz. Yoğun güvenlik önleminin alındığı ve etrafın güvenlik görevlilerince sarıldığı da belli. İşte bu görüntüde kıskıvrak yakalanan zanlı ekranlarınıza yansıyor. Haberin ayrıntıları elbette zamanla ortaya çıkacak. Ama oradaki hareketlilik bir sıkıntı olduğunu ve yakalanan bir kişi olduğunu iddianın ötesine götürüyor bu görüntülerde. Bu görüntüler bir kişinin yakalandığı gerçeğini ortaya koyuyor güvenlik görevlileri tarafından. Bu kişinin otomatik silah ve bombayla yakalandığı iddiası da Cihan Haber Ajansı tarafından haberleştirilmiş durumda. Görüntülerde de ekranlarınıza Dolmabahçe Sarayı'nın önündeki bölgede bir kişinin yakalandığı yansıyor. İstanbul'da bomba alarmı diyebiliriz bu konuya. Çünkü bu kişinin elinde bomba olduğu gelen bilgiler arasında silah ve bomba taşıdığı. İşte bu görüntülerden anladığımız o kişinin kıskıvrak güvenlikçilerce yakalanmış olması. İşte ekranlarınıza yansıyor. Tam da o anda başını bastıran bir zannediyorum o Dolmabahçe'nin güvenlik muhafızlarından olabilir. Çünkü kıyafeti kendini ele veriyor diyelim. Bu kıyafet Dolmabahçe Sarayı'na ait bir güvenlik muhafızına ait olabilir ve yanında elbette Diğerleri de polisler ve diğer güvenlik görevlileri zaten yaklaştıklarını da yoğun güvenlik önlemi alındığını da ekranlarınıza getiriyoruz. Hemen şunu da ekleyelim. O yolda Türkiye'nin en işlek, İstanbul'un en işlek caddelerinden biridir o yol. Dolmabahçe Sarayı'nın önünden geçen ana cadde. Trafiğin geliş gidiş durdurulduğunu da bir son haber olarak izleyicilerimize de aktarmış olalım. Radyolarından dinleyenler de şimdi o güzergahı kullanmazlarsa tabii daha sağlıklı olabilir onlar için.